Mahrem olmayan kadının artığını erkeğin yiyip içmesi caiz mi?
Mahrem ya da helal olmayan bir hanımefendinin artığını yabancı bir erkeğin yemesi içmesi ya da mahremi ve helal olmayan bir erkeğin yabancı bir hanımefendinin yemesi içmesi meselesine baktığımız zaman kitaplarımızda bunun mekruh olduğu ifade edilmektedir. Özellikle Bahir sahibi İbn-i Nüceym Rahimullah bunu net bir şekilde ifade ediyor. Lakin bu kerahat, bu mekruhiyet insanın artığının necis olması ile alakalı değil. Çünkü Hanefi mezhebinde insan artığı mutlak manada temizdir. Yeter ki harici bir durum olmasın. Yani işte biraz önce ağzına necaset olan bir maddeyi almış olmasın, içki içmesi gibi Allah muhafaza buyursun ya da diş çektirme gibi ağzında bir kan olmasın. Normal şartlarda insanın artığı temizdir. Ancak yabancı, yani karşı cinse karşı duyulması muhtemel olan şehvet ihtimalinden dolayı bu mesele kitaplarımızda mekruh olarak geçmektedir. Dolayısıyla bu biliniyor ise işte bu artık yabancı bir erkeğin artığı ya da yabancı bir hanımefendinin artığı olarak biliniyorsa onu karşı cinsteki olan biri değil de kendi cinsi olan kişinin tüketmesini söylüyoruz.